Herkese selam, ben kanalımızla beraber tam tam çok iyi bir şey yapacağız. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Evet, ben hızlı konuşuyorum. <laughs> Öncelikle Google Maps serisine devam ediyoruz. Evet, Google Maps. Bu sefer Chrome'dan yapacağız. Aynen. Biliyorsunuz ki serimiz vardı bizim. Böyle ülkeler arası savaş veya bir şeyler başlatıyorduk. İşte o seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle bizim amacımız ne diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz diyecektim az kalsın, diyebilirsiniz. Evet. Şu an biliyorsunuz ki Türkiye Safevi tarafından fethedilmişti. Yani Turan'da dağılmıştı. Şimdi Türkmenler ve Safevi arası bir gerginlik çıkacak. Bu gerginlik yani bayağı bir sürü ülke alması ve tamı tamına komşularını alacağını söylemesiydi. Ve komşularından bir tane ve tamı tamına komşularında Türkmenler var. Ne kadar iyi ilişki kursalar bile Safevi'nin tuzak kurduğunu düşünen Türkmenler tamı tamına Safevi'ye savaş açtı. Ve savaş sonucu Türkmenlerden Türkmenistan yıkıldı. Safeviler o toprakları aldı. Savaşta Kırgızistan önemli rol oynuyordu. Çünkü Safevi Türkmenistan ile Özbekistan ile ilgilenir. Ama Kırgızistan ise güçsüz ülkelerle işbirliği kurup birleşip başka birlik kurup Safevi'yi fethetmekte. Yani bu devlet sırrı aynı zamanda Safevi Kırgızistan'ı henüz bayağı henüz oraları şey yapmayacak. Önce ömründen sonra Kırgızistan'ı da bitireceğini söyledi. Ve Kırgızistan tamı tamına Kazakistan'dan ve Özbekistan'dan aldığı güç sayesinde Tacikistan'ı fethetti. Ve Tacikistan'a olduğu fetih sayesinde Afganistan'ı da fethetti. Pakistan zaten bir Turan bölgesiydi. Onu da Türkmenlere kattılar. Ondan sonra kendinden güçsüz ülkelerden tamı tamına Cezayir'i fethettiler. Nijer, Mali, Moritanya, Batı Sahra'yı fethettiler. Sonra onlardan gelen büyük ekonomi sayesinde Uzak Doğu demeyelim, neyse, Uzak Türkleri kurdular.
Uzak Türkler tamı tamına Türkmenlerin kurultuluşu içinde. Ve bunlar da tamı tamına çok iyi bir tarım, çok iyi, yani çok hızlı büyüyorlardı. En sonunda Safevi'yi geçtiler ve Safevi'yi fethettiler. Aynen. Aynen. Bu doğruydu. Şimdi sıra
Try to be Shouldn't you wear a veil around your neck?
Kore'de. Öncelikle Kore tamı tamına isyanından sonra bağımsız olmuştu. Ve bağımsızlığından sonra Japonya bölgesinde isyan çıktı. İsyan büyüdü. Ne kadar isyan bitse bile isyan tekrarlandı. Unutmayın, video kurgu. Neyse. Sonra evet, bağımsız olan Moğol İmparatorluğu toprakları ise yavaş yavaş ekonomisini Kore saldırıları sonucu kaybediyordu. Üstelik Amerika'nın planlarına böyle Amerika ile gerginlik vardı ve oraya sürekli saldırılar yapılıyordu. Kore oraya saldırı yapıyor büyümek için. Moğol İmparatorluğu ile komşu biliyorsunuz ki. Yani Çin'i fethetti bu arada. Neyse, Amerika bir sürü balistik füze atıyor oraya. Kazakistan oraya füze atıyor, sonra silahlı saldırı yapıyor. Sonra Moğol böyle Çin bölgelerinde isyan çıkıyor ve Moğollar tam tamına bombalara maruz kalıyor. Bir sürü şey oluyor. Sonra Tayland gibi böyle Tayland tarafları bağımsız oluyor. Vietnam, Tayland, Kamboçya. Bunlar bağımsız oluyor. Kazakistan ise füzesini Moğolistan'ın Ulan Bator'una gönderiyor. Yani Moğol İmparatorluğu'nun Moğolistan bölgesi. Onlar zaten öyle. Ve tamı tamına komutan Kazakistan <laughs> neyse bu emrini, füze emrini verdikten sonra Ulan Bator tamı tamına çok ağır hasar alıyor. Niye derseniz, çünkü en çok oraya saldırı yapıyor. Kore oraya yaptı. Amerika oraya yaptı. Kazakistan oraya yaptı. Kırgızistan ise Moğol İmparatorluğu'na füze attı. Ve güçsüzleşti. Ama Tayvan Filipinler ile büyük bir birlik kurdu.
Malezya ise bu birliğe üye olmayı denedi. Yani Malezya Filipinlerin kurduğu birliğin toprağı olmak istedi. Çünkü bu dünya kargaşasını bu birlik ile durdurabilirlerdi. Singapur buna girdi. Yani o bölgeler bağımsız oldu. Ve yeni bağımsızlığını ilan eden Endonezya ve bu Papua Yeni Gine yine Endonezya, pardon, yine bağımsızlığını ilan etmiş durumda ki özgürce birliklere katılabiliyor. Önce küçük ülkelerden başlamak istediler. Amerika. Amerika'ya bu birlik savaş açtı. Birbirlerine tamı tamına para birimlerini ve bir sürü destek yolladıktan sonra çok güçlü bir ülke oldular. Ve Savaşçı Birliği kuruldu. Amerika kısa süre sonra savaşta yenik düştü. Ve Almanya İmparatorluğu Safevi'nin yenilgisini öğrendi. Ve fırsat mı fırsat, savaştan yeni çıkmış ve canlarını kaybeden Türkmenleri yeniden fethetmek istedi. Ayrıca şu yeni kurulan ülke vardı ya Türkmenlerin kuruluşu için. Onun adını unuttum. Neyse, ona da savaş açtılar. Ve Almanya İmparatorluğu kolayca aldı. Ve sonra Almanya İmparatorluğu Orta Doğu'yu alma üzere savaş açtı. Almak üzere. Ve Rusya Kazakistan'ı aldı. Yani Almanya İmparatorluğu'nun. Sonra Almanya İmparatorluğu buna karşı çıkarak Rusya'nın bir bölgesini aldı. Neresi diyecekseniz şurada Omsk yazıyor. Onu. Sonra Orta Doğu Almanya İmparatorluğu'nun hükmü altındaydı. Çünkü birçoğu sivil, birçoğu masum insan pes etmiş iken silahlı kuvvetler, askerler vesaire pes etmedi. Silah yetkisine sahip olan tüm meslekler pes etmedi. Ve Rusya'ya bayağı destek gibi bir şey yaptılar. Evet. Yani Safevi'yi de alan Almanya İmparatorluğu sonra Rusya'nın saldırılarına dayanamadı. Ama kendisi güçlüydü. Nasıl pes etmiş olabilir diyebilirsiniz. İsyanlar büyüdü, destekler yapıldı. Ve savaş sonucu Almanya İmparatorluğu teslim oldu ve Moğol İmparatorluğu, ay pardon, Almanya İmparatorluğu fethedildi.
Aynı zamanda Rusya eski topraklarını tekrar aldı ve Sovyetler Birliği'ni yeniden kurdu. Ama bu sefer Moğol İmparatorluğu'nu da aldı. Sonra Kore'ye savaş açtı. Kore alındı. Antlaşma sonucu Japonya bağımsız oldu ve imparatorluk şeklinde değil, Japon ismiyle kuruldu. Çünkü Japonya'nın bir kısmı alınmıştı. Niigata'ya kadar alınmıştı. Niigata'nın önündeki yerler alınmıştı. Evet, part 2'yi çekeceğim. O yüzden video bitmedi. Çünkü bugün bir sürü video çekeceğim.